Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel mi güzel, kolay mı kolay bir jelibon tarifi yapacağız. Jelibon yapamam demeyin çünkü benim vereceğim tarifle bu jelibonu herkes yapacak. O zaman hemen yapım aşamasına. İlk önce kolamızı alalım. Kutu kolamızın kapağını açalım ve bir su bardağına yaklaşık bir bölü üçlük dökelim. Bir su bardağını üç kısma ayırmış gibi düşünün. Bir kısmını dolduruyoruz sadece. Gördüğünüz gibi yaklaşık bu kadar olacak. Şimdi küçük bir cezvemi ocağıma koyuyorum. Ocağımın altını yakmıyorum. Kolamı hemen döküyorum ve bir buçuk yemek kaşıklık jelatinimi dökeceğim şimdi. Jelatinimi döktükten sonra bir karıştırıyorum ki kolayla iç içe geçsin ve birazcık bekleyeceğim. Çünkü kola jelatini şişirsin istiyorum. Gördüğünüz gibi jelatinler böyle şişti. Şimdi üstüne iki yemek kaşığı şeker ekliyorum ve karıştırıyorum. Ve ocağımın altını da yakıyorum. Böyle yavaştan jelatinler erimeye başlayacak. Jelatinlerin birazcık erimesi önemli. Buraya dikkat edelim gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi sıvımız biraz ısındı ve içindeki jelatinler böyle eridi. Yani kalınlığı gitti. Çok erimesine de gerek yok. Bu kıvam bizim için yeterli. Bir tane kolay dökebilmek için böyle bir kabım var. Hemen sosumu buna döküyorum. Ve elimde böyle bir çikolata kabı var. Silikon kalıp. Buz kalıbı da olabilir. Ben elimdeki bu kalıbı kullanacağım. Hemen jelibon sosumu içine döküyorum. Dışının köpük köpük kalması önemli değil. Çünkü iç kısmında köpük köpük olmuyor. Sadece dış kısmında birazcık yüzeyinde köpüklük oluyor. O da hiç sorun değil. Şimdi bende bir de buz kalıbı var. Onu da koyacağım. Yaklaşık bu ölçüyle bir kalıbı doldurabiliyorsunuz.
Şimdi bunlar beklesin. Biz vişne sulu jelibonumuzu yapalım. Benim elimde böyle bir meyve suyu var. Meyve suyunun markasının iyi olmasına önem verdim. Çünkü ne kadar meyve suyu güzel olursa jelibon da o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Bunu da bir bölü üç oranında dolduruyorum ve gene aynı oranda yapacağız. Cezveme hemen meyve suyumu döküyorum ve bir buçuk yemek kaşıklık jelatinimi ilave ediyorum. Jelatini nereden bulurum diye düşünmeyin. Aktarlarda satılıyor. Fiyatı da o kadar yüksek bir şey değil. Güzelce karıştıralım ve jelatinimizin şişmesini bekleyelim. Şiştikten sonra iki yemek kaşığı şeker ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Ardından ocağımızı açalım ve jelatinimizin erimesini bekleyelim. Gördüğünüz gibi bu kıvam bizim için yeterli. Şimdi bunu alalım ve kabımıza dökelim. Çikolata kalıbımın diğer yarısına da vişneli jelibon sosumu döküyorum. Hemen döküyorum. Dışarıda böyle taşmalar olabilir. Onu bir peçete yardımıyla silebilirsiniz. Şimdi diğer buz kalıbıma da dolduracağım ve kalıplarımı güzelce streçleyip dolaba kaldıracağım. Buz kalıbımın kapağını kapatıyorum. Diğer kabımı da streçliyorum. Buzdolabının dondurucu kısmında yaklaşık iki saat beklemesi yeterli. Dilerseniz sunum aşamasına geçelim.
Geldik en sevilen aşamaya, tadım aşamasına. Gördüğünüz gibi jelibonlarımız harika gözüküyor. Şuradan gösterebiliyor muyum? Durun hemen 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 bir tane seçmek istiyorum. Hangisini seçsem? Ah, şu kelebekli. Şu şeffaflığa bakar mısınız ya? Şu şeffaflığa bakın. Bunu vişne meyve sulu yapmıştım ve şimdi tadına bakıyorum. Hazırsanız başlıyorum. Hmm. Hmm. Harika. Ay, bildiğin gerçek jelibon yapmışım ben. <laughs> Bunu satışa sürüyorum hemen. Hemen, hemen bir marka kuruyorum. Şimdi bu da bizim e, kolalı jelibonumuz. Kolalı yapmak istedim çünkü kolalıyı merak edeceğinizi düşünüyordum. Ki jelibonda en çok kolalı jelibonu seviyorum ben. Ee, ve hemen böyle adam kalp var. Hadi bakalım bunu tadalım. Nefis. Gerçekten çok güzel olmuş ya. Şuraya bakar mısınız? Bakın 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 şimdi. Heh. Gördünüz mü? Yok. Jelatin gerçekten büyüleyici bir şey değil mi ya? Yani bu nasıl böyle yapıyor değil mi? <laughs> Bunları da e, buz kalıplarından yaptım. Benim yaptığım normal şekiller e, çikolata kalıbı şekilleriydi. O yüzden böyle oldu. Eğer siz böyle ayıcıklı e, kalıplar alabilirsiniz. Onları da yapabilirsiniz. İstediğinizde yapabilirsiniz. Tarif orijinal tutan bir tarif. Buraya yazıyorum. Yapın ve yorumlara yazın. <laughs> Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi sakın unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.